Bu hem Suriye hem Irak'taki bu ziyaretler ülkemizin içinde bulunduğu iç, ülkemiz sınırları içerisinde P K K'nın silah bırakması çağrısına yönelik olarak yapılan, yürütülen faaliyetlerle de eş zamanlı olduğunu dikkate almak gerekir diye düşünüyorum. E, tabii e, aslında gerek e, Irak gerekse Suriye'nin sizin de e, yayın girişinde ifade ettiğiniz gibi e, Kalkınma Yolu projesi de burada son derece önemli. Çünkü e, bu P K K terör örgütü ve onun uzantıları özellikle Irak bölgesinde e, güvenliğe tehdit ettiği müddetçe e, bu Kalkınma Yolu projesinin hayata geçirilmesi ve dolayısıyla da e, Irak'ın ve Türkiye'nin ve buradan e, Avrupa'ya e, gidecek olan e, ürün ve hizmet e, ihracatının da sekteye uğraması söz konusu. E, aslında henüz daha Suriye'yle o aşamaya gelmedik ama e, Irak'la e, malum geçen yıl Ağustos ayında e, hem e, Sayın Fidan'ın ziyareti hem e, Savunma Bakanı'nın e, ziyaretleri vardı. MİT Başkanı'nın ziyaretleri vardı ve arkasından da Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretiyle yirmi yedi civarında anlaşma imzalanmıştı. Ama e, o günlerde Ağustos iki bin yirmi dörtte Türkiye açısından e, önem taşıyan e, bir e, anlaşmaya da imza atılmıştı. Daha doğrusu e, bir mutabakata, anlaşma demeyelim de mutabakata imza atılmıştı. Bu e, askeri güvenlik ve terörle mücadeleye dair bir mutabakattı. E, bu mutabakat kapsamında e, her iki e, ülkenin de yerine getirmesi gereken hususlar vardı. Aslında bu mutabakatın tamamı e, Irak'ın ve Türkiye'nin e, terörle mücadeleye olan bakışı, her iki ülkenin e, güvenliğinin sağlanması ve temelde de aslında e, Irak'taki kalkınma yolunun e, güvenliğinin sağlanması için Türkiye ve Irak arasındaki işbirliğine dair esasları e, ortaya koyan bir mutabakattı. E, bu mutabakat kapsamında Bağdat'ta bir koordinasyon merkezinin kurulması ve yine Türkiye'nin Başika denilen bir üs bölgesi vardı. E, burayı nereden hatırlıyoruz? E, İran destekli Haşdi Şabi'nin yaptığı bir e, füze saldırısından e, iki askerimiz şehit olmuştu burada. Başika bölgesinin Irak e, kuvvetlerine devredilerek burada bir e, ortak eğitim merkezinin kurulması e, vardı. E, bu doğrultuda Irak'ın attığı adımlar vardı. Kuzey Irak bölgesinde e, başta e, Erbil bölgesi, Zaho bölgesinde e, askeri birliklerini yerleştirme hamleleri vardı. Ee, yine Irak Merkezi Hükümeti'nin P K K ile işbirliği halinde olan e, üç tane e, partinin e, yasaklanması kararı alması vardı. E, bütün bu doğrultuda e, olumlu hamleler vardı. Hatta e, birkaç gün evvel de Mesut Barzani de Suriye'de P K K'ların bölgeden çekilmesini, onlar burada olduğu sürece Türkiye-Suriye arasında bu sorunun devam edeceğini ve bir an önce buradaki insanları hür bir şekilde Kürtleri serbest bırakmalarını, onlar üzerinde baskıdan uzak durmalarını da ifade etmişti.
Evet.
Dolayısıyla hem Irak'taki bu gelişmeler hem Suriye'deki gelişmeler aslında Sayın Fidan ifade ettiği bir konu da var. Irak, Suriye ve Türkiye arasındaki işbirliğinin üç ülke arasında ortak bir işbirliğinin tesis edilmesi söz konusu olabilir demişti. Tabii buna daha epey bir zaman olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda da gerek Irak gerek Suriye'ye yapılan ziyaretler öncelikle P K K terör örgütüne karşı yürütülecek mücadele eksenlidir ve onun ötesinde de Türkiye'nin şu anda iç kamuoyunu meşgul eden Abdullah Öcalan üzerinden P K K'nın silah bırakıp bırakmayacağı ve bunun bu bırakırsa ne şekilde kontrol edileceği, özellikle Irak'ta bunların görüşülmüş olabileceğini düşünüyorum.
Ki başlık öne çıkıyor. Peki e, Suriye bu kalkınma yolu projesine dahil edilir mi?
Yani Suriye tabii Suriye'nin e, buraya dahil edilmesi zor bir olasılık. Ancak e, Kalkınma Yolu projesinin ikinci bir ayağı niye olmasın? E, Çin'in biliyorsunuz burada Esad'la yaptığı bir anlaşma vardı. Irak üzerinden gelen Lazkiye Limanı'nda sona eren bir demiryolu hattı, karayolu hattı projesi vardı.
Evet.
E, dolayısıyla bu e, e, iyi bir fizibilitesi de yapılmış olan bu yol tam güvenlik tesis edildikten sonra özellikle Fırat Doğusu'nda P K K terör örgütü ve artıkları ortadan kalktıktan sonra e, bu yol e, tam anlamıyla hayata geçirilebilir. E, dolayısıyla Kalkınma Yolu projesinin e, belki de buradan Lazkiye Limanı'ndan değil, İskenderun Limanı'ndan, çünkü İskenderun Limanı'nın kapasitesi ve diğer özellikleri Lazkiye Limanı'na göre kat kat fazla. Lazkiye Limanı'nın aynı zamanda bir e, diğer bir özelliği de var biliyorsunuz. Rusların e, donanmasına da ev sahipliği yapan bir yer. E, onun yerine belki e, İskenderun hem dünyanın önemli limanlarından biri olması hem Lazkiye'ye göre daha korunaklı olması, bu özelliklerden dolayı da bence kalkınma yolu buradan bir hatla İskenderun Limanı'na doğru da gelebilir.
Evet.
Bu da Suriye'nin kalkınmasına Çin'in tek yol tek kuşak projesi gibi çok önemli katkı yapabilir diye düşünüyorum.
Peki şimdi e, silah bırakılması içeride terör örgütlerin, P K K'nın, e, Abdullah Öcalan terörist elebaşının açıklamaları olacak deniyor, konuşuluyor ama şu anda öyle bir açıklama yok.
Evet.
Bir yandan terörle mücadele noktasındayız. Şimdi e, peki Türkiye hangi adımlar atılacak? Bunu sormak istiyorum.
Evet.
Bir taraftan yeni bir yapılanmadan bahsediyoruz. Yeni bir süreç Suriye'de ama Sincar'da Sayın Komutanım, yani özellikle sevkiyatlar konusunda terör sevkiyatlarından bahsediyorum. Oldukça önemli değil mi?
Evet. Yani bir kere e, bu e, Irak-Suriye arasında ortak bir işbirliği tesis edilecekse Türkiye'de dahil, buradaki en önemli halka belirttiğiniz gibi Sincar. Eskiden Kandil'den söz ediyorduk. Kandil elbette İran, Irak, Türkiye arasında önemli bir bölge. Ama Türkiye, Irak ve Suriye diyorsak da Sincar aynı önemli bir bölge. E, çünkü hatta Kandil'den de daha da önem kazanmış bir durumda. E, bu da e, biliyorsun Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ile merkezi yönetim arasında bu dağ bölgesinin P K K terör örgütünden ve onun etkisiyle hareket eden bir kısım Yezidilerden de temizlenmesi için ortak bir takım çalışmalar yapıldı. Ancak bu çalışmalar sonuç vermemişti. Dolayısıyla Türkiye Özellikle Irak'ta eğer terör örgütü üzerinde etki sağlanacak ve tesis edilecekse iki ülke arasındaki geçişlerin mutlaka engellenmesi gerekiyor. E, çünkü e, Irak üzerinde baskı yaptığınız takdirde terör örgütüne yönelik hamlelerde buradakiler Sincar üzerinden kolaylıkla e, Suriye tarafına kontrolün daha az olduğu, Amerika Birleşik Devletleri'nin geniş şemsiyesi altında olan bölgeye e, kaçarak kurtulabiliyorlar. E, dolayısıyla Sincar e, özellikle Irak ve Suriye'de E, güvenliğin tesis edilmesinde bence merkezi öneme haiz bir bölge.
Hı hı.
E, bu yüzden de e, bu görüşmelerde e, mutlaka Sincar'ın e, ve ona bağlantılı kuzeydoğusundaki Garadağ bölgesi dahil e, bu iki bölgenin e, çünkü Kandil'le de direkt bağlantıları var, kontrol etmelerinin son derece önemli olduğunu e, düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Bu konular da görüşülmüş olabilir. E, Irak'ta e, bir ölçüde e, bir anla, daha doğrusu bir mesafe kat edilmesine imkan var. Tabii Suriye'de e, daha henüz e, bunun için bazı konuların aydınlığa çıkması, kavuşması gerektiğini değerlendiriyorum.
Evet, şimdi e, Suriye, Irak, Türkiye P K K sorununu birlikte çözmeli dedi. Bir girizgahta yaptığımız bir Suriye haritamız da var bu arada. Bir tarafta Irak haritamız, bir yanda da Suriye'deki son durumla ilgili bir haritamız da var sevgili yönetmenim. Ekrana yansıtabiliyorsak, yani nasıl bir çözümden bahsediyoruz? Ha, bakın o haritada ekrana geldi.
Evet.
Buyurun.
Evet. E, şimdi biraz e, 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 biraz evvel dediğim gibi yani Irak'la ilgili bir sorun yok ama e, gün geçtikçe e, Suriye'de e, aktör sayısının arttığını görüyoruz.
Nasıl bir çözüm olacak?
E, şimdi e, Suudi Arabistan e, Dışişleri Bakanı'nın ziyareti e, vardı. E, bir iki gün evvel e, hem Ahmet El-Şara ile e, hem başkan e, hem de Dışişleri Bakanı ile ve diğer e, yetkililerle görüştü ve gerekli yatırımları yapılacağını, hatta ilk toplanacak Arap Birliği'ne de davet edilebileceklerini de ifade edildi. Biliyorsunuz onlar aynı şekilde Esad'ı davet etmişlerdi.
Evet.
Dolayısıyla bir öncekinde Esad'ı davet ettiler. Bir sonraki gelen, yani giden ağam gelen beyim gibi bir yaklaşım içinde olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla onlara göre ideolojik farklılık vesaireden ziyade özellikle Ahmet El-Şara'nın yaklaşım olarak Suudi Arabistan'a daha ideolojik anlamda yakın durmasının da bunda etkili olabileceğini düşünüyorum. E, ve e, Avrupa Birliği e, işte bugün toplanıyor. E, Suriye'ye yaptırımların hapsetilmesi konusunda.
Hı hı.
E, bir yandan da Avrupa Birliği'nin e, bu yönde temasları var.
Gündeme.
E, Amerika Birleşik Devletleri kalkıyor iki gün evvel e, T Ş, e, yeni Suriye yönetimine özellikle Şam'ın kuzeyinde bir türbeye yapılacak olan IŞİD saldırısı hakkında istihbarat veriyor ve bunu önleyebiliyor ve önlenmesine imkan sağlıyor. E, bu açıdan baktığımızda e, Irak, e, Suriye'deki yönetimin e, aslında e, biraz kafası karışık vaziyette. E, bu ortam içerisinde e, güvenliği tam anlamıyla tesis etmekte de ben zorlanabileceğini düşünüyorum. E, Sayın MİT Başkanı'nın ziyareti de bu doğrultuda olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, henüz daha e, Suriye Milli Ordusu'nun nereye e, ne şekilde değerlendirileceği veya e, Ayn el Arap'taki P K K terör örgütünün ne olacağı, H T Ş tarafından bir takım çağrılar var. E, ama e, ülke güvenliğinin bütününe yönelik olarak yapılmış herhangi bir girişim ve hamle yok. Bu da gayet doğal olabilir. Yani çünkü yeni bir devlet, başarısı sıfırdan bir devlet oluşturuluyor. Sıfırdan bir güvenlik yapısı oluşturuluyor. Bunu normal karşılayabiliriz. E, ancak bu geçen sürenin özellikle bu terör örgütünün e, daha da yerleşmesine e, ve daha da dayanıklı hale gelmesine de yol açmamalı. E, çünkü bu mücadeleyi siz eğer zamanında yapamazsanız, e, ne kadar iyi bir devlet yapısı ve organizasyon veya güvenlik güçleri yapısı kurarsanız kurun, e, o e, asla Fırat'ın doğusunu hükmedemeyecektir. E, bu yüzden de e, ben Ahmet El Şara'nın bir yol ayrımında olduğunu düşünüyorum. Bir yandan ekonomik anlamda evet evet yani bence e, daha ziyade Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği eksenli e, hareket edeceğini düşünüyorum.
Nasıl bir yol ayrımı? Nasıl bir yol, yol ayrımı Sayın Komutanım?
Yani Türkiye e, biliyorsunuz vergileri e, arttırmıştı. üç yüz, yüzde üç yüz, yüzde beş yüz. En son Ticaret Bakanlığı'yla yapılan görüşmelerde bazılarının hafifletilmesi ve işbirliği yapılması gibi karar alındı. Ama dikkat ederseniz vergileri sıfırlandık ve öncesine getirdik demedi. Yani burada e, Türkiye ile olan ilişkilerini muhtemeldir ki Suudi Arabistan olsun, e, Avrupa Birliği ve diğer ülkelerin de etkisinde kalarak e, biraz mesafeli tutmaya e, çalıştığını ben değerlendiriyorum. Yani e, Ahmet El Şara'nın e, özellikle H T Ş'nin Esad'ın kaçtığı günden sonra ilk on on beş günlük zaman geçtikten ve Batı ile ilişkiler biraz netleştikten